Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Ben bu videoda DNS nasıl değiştirilir, manuel DNS ayarları nasıl yapılır ondan bahsedeceğim. Öncelikle bir DNS ile ilgili kısa bir bilgi vermek istiyorum. DNS, not defterini açayım. DNS, Dynamic Name Server, yani dinamik sunucu, dinamik isim sunucusu. Buradan ayarlıyorum. Biraz boyutu yükselteyim. Dynamic Name Server. Ne demek Dynamic Name Server? Normalde bu server, bu sunucu olmazsa biz internet sitelerine girmek için IP adreslerini kullanmamız gerekiyor. Nasıl IP adreslerini kullanmamız gerekiyor? Mesela işte Google'a girmek için 8.8.8.8. Bu Google'un DNS'i. Atıyorum Google'ın sitesi de burada barınıyor olsun. Google.com. Google.com'a karşılık gelen IP adresi bu. Yani ben 888 adresine gitmek için google.com yazıyorum. İşte bazen ülkeler kendi yasaları gereği belli sitelere girmeyi engelliyor, erişim engeli koyuyor. Bu engeli aşmak için kullanıcılar DNS'leri değiştiriyor. DNS nasıl değişir? Biraz ondan bahsedeceğim şimdi. Sağ alt tarafta burada bazen kablolu olduğunda bir ekran simgesi olur. Kablosuz olduğunda bağlantımız ise bu şekilde bir dalga simgesi olur. Sağ tıklıyorum buna. Windows 10 için konuşacak olursak ağ ve internet ayarları öğesini açın diye tıklıyorum. Sonrasında çıkan ekranda burada birden fazla yöntem var. Bir tanesini hemen kısa bir şekilde bahsedeceğim. Ağ ve paylaşım merkezine tıklıyorum. Karşıma çıkan ekranda Wi-Fi, UUNet, buna tıkladığımda benim mevcut ayarlarım karşıma geliyor. Ayrıntılara tıklıyorum. 192.168.0.17 benim IP adresim, iç IP adresim. Varsayılan ağ geçidim 01. Bunları bir kenara not ediyorum. Benim ve bana lazım olacak 3 tane şey var burada. 192.168.0.17 aldığım IP adresi, alt ağ maskesi ve varsayılan ağ geçidi. Şu DNS sunucuları hala hazırda TürkSat sunucuları. Bu TürkSat sunucularını farklı sunucuyla değiştireceğim. Geliyorum, özelliklere tıklıyorum. Sonra IP version 4 tıklıyorum. Özelliklere tıklıyorum. Buradan otomatik IP adresi almak yerine IP adresimi giriyorum. 192.168.0.17 de biliyorsunuz. Alt ağ maskem hazır zaten geldi. 192.168.0.1 de benim ağ geçtim. DNS sunucularımı 8888 olarak değiştiriyorum. Tercih edilen diğer DNS sunucumu da 8844 şeklinde değiştiriyorum. Tamam dedim.
Kapattım. İnternete bağlı olmaya devam edeceğim şimdi. Ağ erişimi yok diyor ama verecek şimdi ağ erişimi. Evet, geldi internetim. Benim artık DNS'im 8888 oldu. Paylaşımım bu kadar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Teşekkür ederim. Sağ olun.